Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Lord of the Rings Rise to War videosuyla tekrardan karşınızdayız. Evet, bugün bu ikinci videomuz olacak. Şu anda durumlar kritik. Aşağı bulunduğumuz Dagorland'i Mordor, pardon, Runlar elflerin koruması gereken yeri koruyamadı. Zaten koruyamayacakları da belliydi. Bilmiyorum nasıl olacak şu anda. Ki onlar da muhtemelen amaçları ana kaleleri burada olduğu için yaklaşık bir 3 tane daha yer almak isteyeceklerdir. Benim de kendimce fikrim Emyn Muil, Boz Topraklar, işte kurumuş bahçeler, buralardan falan herhalde giderler diye düşünüyorum. Yani amaçları tabii de bu saatten sonra gelip Minas Tirith'e dayanmak olmayacak ama bir işgüzarlık var. Bakacağız bakalım ne olacağını bilmiyoruz. Biz şu anda dolu dolu bu şekilde Dolgundur için hazırız. Şu anda komutanlarımız da bu şekilde mevcut. Beklemede. Fazla itemlerimiz de duruyor. Bakacağız bakalım şimdilik ne olur ne biter onu bilmiyoruz. Kritik olarak durumlar bunlar. Bu kim? Biri saldırı yapıyor. Kim bu? Oğlum sen kimsin lan? İlk defa görüyorum bunu. ERK Jutlin. Niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Saldırmasan daha iyi. Neyse. Ben dedim şöyle güzel bir komutan, rehber, anlatım, tanıtım. Şöyle bir genelleme olarak bakalım dedim. Kafamda da bir iki tane komutan var. Ele alınmamış. Hatta bugün kendimce düşündüm ki şöyle bir Ak Gandalf'ı göz geçirelim tekrardan. Neleri yapabilirler? Yapanlar ne kadar etkili olur? Dedim en azından bir onu görelim. En fullü diyelim. Şöyle bölüm hepsi olsun. Aynen. Şimdi bir Ak Gandalf ne kadar etkili? Misal Sunint'e karşı çok etkili olmuyor. Yani görmedim çok ciddi bir veri aldığını. Ama mesela bir VK olsun. Böyle bir Kaldon olsun. Güzel vuruşlar sağlıyor. Misal burada ne yapmış? Alınan yakma, zehir ve odak hasarını %30 azaltmış. Bu mesela ne kadar verimli olur? Sunint'e karşı zor olur ya. Ben sanmıyorum bunun orada verim alacağını. Ama benim kanımca bana kalırsa mantıklı olan tabii ki de diğer birimlere karşı kullanmak olabilir. Zaten 3 aşağı 5 yukarı hepsinin dizilimi aynı. Buradan neyi almış? İşte birim HP olarak 3 birimi seçmiş. Bu da mantıklı. O alt özelliği de güzelmiş. Müttefik 3 birim %30 HP kazanır.
Gene odak niteliğinde vuruyor ya. Ne bileyim, bakmak lazım, düşünmek lazım. Yani yatırıma değer mi değmez mi? Ben öyle deli gibi bir Ak Gandalf oynayan görmedim mesela piyasada. O bunun Ak Gandalf'ıyla ünlü diyebileceğim bir yeri yok. Çok da fazla ele alınmalı mı yani? Ha belki krallık modlarında daha farklı bir ambiyans yaratabilir. Bence. Dün biz şeyi koymuştuk Gimli'ye de. Bizim Gimli'yi almışlar mı acaba favori listesine? Bakın bakın. Bize puan veren var mı? Hı? İkinci beğeniyi veren var ama trend olarak ne lazım? 0 0 0. Bunlar 0. Nasıl trendde kalıyor? Aha. Trend olarak buraya girmişiz. <laughs> Neyse belki beğeni gelebilir. Bizim Türklere göndereyim bari. Ya favori olmaz ama ilk dörde girer mi? Yemez. Ama bir şeyler olur yani. Şöyle bir bakın bakın 1200 puandan ne gelmiş? Hikaye. Neyse devam edelim. Adak Gandalf'ı geçtik. Bir de şöyle güzel bir Sunint avlayan Celeborn'lar var. Gördüm. O yüzden dedim burada en iyi olarak neler var. Mesela geçen bir rapor gördüm. Çok güzel bir şekilde bir Sunint parçalayabiliyor yani. Hatta biz de puan verelim şimdi. Neden parçalamasın ki? Bak adam elf bıçağını çekmiş. Misler gibi. Ceketini almış. Misler gibi. Çok da iyi yani bence. Mantıklı. Bak Lotlay'ın kemeri var. Sezonun başında bundan da bende vardı. Ama bu gereksiz bir aksesuar. Yani çok da olması gerekmez yani. Vay be, bunları hiç bilmediğimiz için bilmediğimiz komutanların üzerinde kullanıyorduk. Özel itemine veriyormuş bunun. Her iki tur demiş. En düşük sav değeri sahip olan müttefik birime, yani savaşıcı birime %10 HP yeniler demiş. %10. Fullediğimiz zaman %30 sav değeri. Gereksiz. Kamusa bakalım. Bak bu mantıklı. Elf birim defans, odak, hız, kuvvet, yüksek elf miğferi. Güzel bir dağılım. Bak mor olarak da kullanılabilir aslında. Burada da alınan hasar azaltma var. Yani değerlendirilebilir. İmrahil çöp oldu zaten. Kimse İmrahil'den verim alamadı. Gelmiş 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 geçmiş en dandik T2'lerden biri olarak kaldı. Çok fazla sizi sıkmayayım. Küçük bir videoyla sonlandırmak istiyorum kendimi. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.